أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني.
Tabii böyle çocuklarımız mutlu, ailelerimiz mutlu, insanlarımızın hep birlikte bir arada olduğu bir organizasyon tertip etmekten de ayrıca mutluluk duyuyoruz. Bu organizasyonda emeği geçen hayır sahibimiz, kültür müdürlüğümüz, belediye personelimiz, kıymetli arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Neden? Ben her zaman şuna inanmışımdır. Bir şehirde çocuklar mutlu ise o şehirde aileler mutlu ve o şehir mutludur. Çocuklarımızın mutluluğu bizler için çok kıymetli. Tabiri caizse erkekliğe ilk adımlarını attılar. Biz de buna şahitlik etmekten, onların aileleriyle birlikte bu anı yaşamaktan gerçekten çok mutluyuz. Ailelerimize inşallah bu çocuklarımız hayırlı birer evlat olurlar. Memleketlerine hayırlı birer evlat olurlar. Ve bundan sonraki yaşantılarında da gönüllerince bir hayat sürmelerini Rabbimden diliyorum. Öğrenmek için Geleceğimizin teminatı değil, bugünümüzün teminatı olan gençliğimizin milli ve manevi değerlerine sahip adım Allah'ın izniyle yaptık. Hizmet vermeye başladı. Yavaş yavaş belli başlı evlerimizde kirecin azaldığını, onu da vatandaşlarımızın hizmetini açacağız. Biliyorsunuz çayımızın içi çok sıkıntılı ve kötüydü. Hava da sıcak, bazı ablalarımız da orada güneş altında kalıyor. Onlara da gönlüm razı değil, abilerimiz de aynı şekliyle. Onları daha fazla bekletmemek adına. Hadi bir de balonları kaldırın.
Balonları kaldırın. Haydi
اللهم ربنا يا ربنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. إلهي يا ربي.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.
اللهم ما أصبح بي من نعمة بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر.
Şey, şuraya da pilav koyabilir miyim? Allah razı olsun hocam. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler. Bir dakika geçebilir miyim?
bin dokuz yüz altmıştan beri biz bu işin içindeyiz. Hadi bakalım.